Milli Eğitim Bakanlığı 21 Eylül'de başlaması beklenen yüz yüze eğitim öncesi okullara okulum temiz şartı, temiz belgesi şartı getirdi biliyorsunuz. Buna dair açıklamayı da Milli Eğitim Bakanı Selçuk dün yapmıştı zaten, ekrana da getirdik. Peki nasıl alınıyor bu belge? Okullar hangi şartları yerine getirmeli? Haber Global ekibinden Erdem Şen, konuğu İş Sağlığı ve Güvenliği uzmanı Mehmet Fatih Kurtulmuş'la birlikte size aktaracak.
Senem Ilgaz, şu anda Kağıthane Anadolu Lisesi'ndeyiz. Tabii okulların açılış tarihi için şu anda ilk tarih 21 Eylül'ü gösteriyor. Şu anda okullarda açılış için ilk eğitim zili, yani yüz yüze eğitim için hazırlıklar yapılıyor. Peki bu okulun temiz belgesi için alınan şartlar, aranan şartlar nedir? Şimdi bunlara bakacağız. Konuğumuzla birlikte Fatih Kurtulmuş'la konuşacağız. Efendim yerimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu kriterleri değerlendirelim. İsterseniz okuldan başlayalım. Şu anda okulun giriş noktasındayız. Bu noktadan itibaren nelere dikkat edilecek? Okulun temiz belgesi almak için nelere bakacaksınız?
Evet, hijyen paspasımız var. Hemen işte ayaklarımıza dışarıdan gelebilecek olan ajanlara karşı bir ön tedbirimiz. Sosyal mesafe uyarılarımız, maske takma uyarılarımız. Kapı girişinde güvenlik görevlisindeki arkadaşım gelen kişinin ismini alıyor. Kiminle görüşeceğini, hangi birimde olacağını ve ateşini ölçtükten sonra yönlendirmesini sağlıyor. Maske değişimi yapmak isteyen arkadaşlarımıza maske veriyoruz ve atık kutusuna atıyoruz. Bunların da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın belirttiği genelge çerçevesinde atıklarını gerçekleştiriyoruz.
Koridorlar şu anda gördüğümüz gibi burada sosyal mesafe uyarıları yapıştırılmış durumda. Bir de efendim sınıflara bakalım mı? En önemlisi onlardan bir tanesi. Öğrenciler bu sene eğitimlerini nasıl alacaklar? Sınıflarda sosyal mesafe, bu seyreltilmiş eğitimler nasıl gerçekleştirilecek? Yavaş yavaş istersen onları da sizden dinleyelim.
Evet, Bakan Bey'in anlattığı Okulum Temiz programı kapsamında, belgelendirmesi kapsamında 6 aşamalı bir uygulamamız var. Bunun birinci aşamasında her okulumuz öz değerlendirme formlarını dolduracak. Öz değerlendirme formlarında okullarımız kendilerinin eksik veya noksan yerlerini tespit edecekler. Bununla ilgili düzeltici ve önleyici faaliyetler başlatacaklar. Okullarımızı eğitim öğretim hazırlayacak hale getirecekler. Ve bunu belgelendirme süreci içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı, evet.
Bir sınıfa geldik. Bakalım mı nasıl?
Buyurun, buyurun.
Evet, okulun temiz belgesi öncesinde aranan şartlara şimdi bakalım. Öncelikle sosyal mesafe dikkatimizi çekiyor. Bunun için bu 4 metrekareye bir öğrenci uygulaması mı?
Evet, sınıflarımızın standartları çerçevesinde her öğrenci arasında 1,5 metre mesafe kalacak şekilde yerleşim planı yapılacak. Mesafe eğer okulun imkanı şartları bize daha çok bir alan bırakırsa tabii ki öğrenci arasındaki mesafeyi daha da arttıracağız.
Bu arada Fatih Bey şunu da söyleyeyim. Şu anda burada olan öğrenciler 12. sınıf öğrencileri destekleme ve yetiştirme kursunu alıyorlar. Çünkü bu sene sınava girecekler. Pandemi nedeniyle de alamadıkları dersleri alıyorlar.
Evet.
Bir yandan da sırada isimler yazıyor. Onları da gösterelim mi isterseniz?
Tabii ki.
Böyle yavaş yavaş.
Bakın hemen burada öğrencinin ismi yazıyor gördüğümüz üzere.
Evet, her sıramızın öğrencilerimizin biri sabitledik. Her öğrencimiz kendi sırasına oturacak. Bir başkası veya başkasının sırasına oturmayacak. Bulaş riskini azaltabilmemiz için bu bir tedbir. Bununla beraber kalem transferleri, eşya transferleri, tahtaya çıkarken öğrencimiz kendi kalemiyle tahtaya çıkıyor. Bunlar yine bulaş riskini azaltabilecek diğer önlemlerimiz.
Bir yandan da şurada da maskeleri gördük. Dezenfektanlar var aynı şekilde öğrenciler için.
Tabii ki öğrencimiz maskesini kullandığı zaman, herhangi bir sıkıntı yaşadığı zaman onu hemen maske atık kutumuza atıyoruz. Elimizi dezenfekte ederek yeni maskemizi alıp takıp ve kullanıyoruz.
Tüm sınıflarda bu şekilde seyreltilmiş mi göreceğiz, mesafeli mi göreceğiz efendim? Uygulanmaya çalışılacak.
Bakanlığımızın planı, politikası bu yönde. İnşallah böyle olacak.
Bir de koridorlara bakalım mı? İyi dersler. Hocam dersi böldük. Hemen de orada dediğimiz gibi 12. sınıf öğrencileri de kurs gereği onlar da takviyelerini almaya devam ediyor. Peki koridorlarda neler olacak efendim?
Koridorlarımız genelde öğrencilerimizin çokça kullandıkları yerler. Burada ilk önce temiz hava akımını sağlıyoruz. Karşılıklı olarak camları açıyoruz. Nöbetçi öğretmenlerimiz tarafından hava akışını sağlıyoruz. Yerler her gün ders bitiminde hipoklorit esaslı bazı yüzey dezenfektanlarıyla silinip temizleniyor. Yine çok sık kullanılan kapı yüzeyleri, kapı kolları, merdiven trabzanları, bu yüzeylerde yine hipoklorit esaslı dezenfektanlı bezlerle bunlar tekrar siliniyor. Okullarımız öğrencimiz gelmeden önce tekrar dezenfekte edilmiş olarak öğrencilerimiz bekliyor olacak.
Peki bir de denetlemeler olacak. Tüm Türkiye genelinde 2000 denetmen mi efendim denetleyecek?
Evet, uzman denetçilerimiz olacak. Bunlar Okulum Temiz programı kapsamında okullarımızı tetkik edecek tetkik görevlileri olacak. Bu tetkik sonrasında okullarımız belgeyi almaya hak kazandıktan sonra bu belgenin süresi olacak bir yıl. Okullarımız mutlaka bu çalışmalarını sürdürecekler canlı bir şekilde, aktif bir şekilde. Ve bir yılın sonunda belgelerini uzatmak istedikleri takdirde yine başvuracaklar, belge uzatımını vereceğiz, sağlayacağız kendilerine. Fakat bunun için yine şartları yerine getirmiş olmaları kaydıyla.
Yani belgeyi aldıktan sonra da aslında işlemler bitmiyor. Sonrasında bakanlığın denetimleri sürecek.
Kesinlikle. Bizde esas sürekli iyileştirme, sürekli geliştirme esası vardır ve bu esas üzerinde işlerimizi sürdürüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Senem Ilgaz dediğimiz gibi şu anda Kağıthane Anadolu Lisesi'nde Okulum Temiz belgesi almak için hazırlanan bir okulu gösterdik. Hazırlıkları anlattık. Şu an için ilk yüz yüze eğitim için ilk zil ders ve saati 21 Eylül olarak gözüküyor. Ancak salgının seyrine göre bu tarih değişebilir. Şu an için de okullarda açılış öncesi için temiz belgesi almak için çalışıyorlar diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Erdem Şen teşekkür.